Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla değerli kardeşlerim. Bugün kalbime dokunan bir soruyu sizinle samimi bir şekilde konuşmak istiyorum. Benim günahlarımdan dolayı çocuklarım sınav edilir mi? Bu soru aklıma gelince hem bir anne baba olarak hem de inancımın ışığında ne düşüneceğimi size en içten haliyle anlatayım. Önce şunu soralım. Çocuklarım benim yüzümden mi zorluk çekiyor? Bazen kendimi suçlu hissediyorum. Belki bir hata yaptım da onun bedelini onlar ödüyor diye. Ama durup düşününce dinimiz bu konuda çok net. Herkes kendi yaptığından sorumlu. Yani benim günahlarım bana, çocuklarımınki onlara. Allah adaletli, kimsenin yükünü başkasına yüklemez. Mesela ben gençken bir yanlış yaptıysam bunun cezasını çocuğum çekmez. Onun hayatı kendi imtihanı. Tabii bir yandan da şu var, bizim davranışlarımız çocukları etkileyebilir. Diyelim ki ben kötü bir alışkanlık edindim, evde huzursuzluk yarattım. Bu onları dolaylı yoldan üzüp zorlayabilir. Ama bu Allah'ın senin günahın yüzünden çocuğunu sınarım demesi değil. Bu benim ihmalkarlığımın sonucu. Yani günahımın cezası doğrudan bana gelir ama yaptıklarımın etkisi aileme sıçrayabilir. Farkı anladınız mı? Ceza ayrı, etki ayrı. Dinimiz şunu da söylüyor. Herkesin imtihanı kendine özel. Çocuğumun yaşadığı zorluk belki onun sabrını sınamak içindir. Benimle ilgisi yoktur. Allah kimseye haksızlık etmez. Yine de içim rahat etsin diyorsanız tövbe kapısı açık. Ben mesela Allah'ım varsa bir hatam beni affet, çocuklarımı koru diye dua ediyorum. Bu hem vicdanımı hafifletiyor hem de onlara Allah'a emanet etmiş oluyorum. Kısacası günahlarınla çocukların sınanmaz ama yaptıkların onları dolaylı etkileyebilir. Herkes kendi kitabını yaşıyor. Tövbeyle temizlen, çocuklarına güzel bir örnek ol. Gerisini Allah'a bırak. Umarım için ferahlar. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.